Merhaba değerli arkadaşlar. İşe iade davalarının özellikle Sosyal Güvenlik Kurumu uygulamaları konusunda çok sayıda soru gelmekte ve gerçekten baktığımız zaman büyük holdinglerde dahi insan kaynakları yönetiminde çalışanların en çok soru sorduğu soruların başında işe iade davası sonucunda hangi SGK işlemleri yapılacak, hangi ödemeler prime tabi tutulacak ve hangi belgeler düzenlenecek ve bu belgeler hangi süre içerisinde nasıl Sosyal Güvenlik Kurumu'na verilecektir gibisinden sorular gelmekte. Gerçekten şöyle işe iade ile ilgili yapılacak olan SGK işlemlerine baktığımız zaman bütün bu işlemlerin anlatıldığı bir video ya da bir kitap ya da herhangi bir makale bulmak çok güç maalesef böyle. 27 yılı aşkın Sosyal Güvenlik Kurumu'nun baş müfettişi olarak yine birinci önceliğimizin rehberlik olduğu anlayışından hareketle işe iade davalarında yapılacak olan sosyal güvenlik işlemlerini sizlere izah etmeye çalışacağız. Gerçekten işe iade sonrası işçi ister işe başlatılsın ister başlatılmasın her halükarda yapılması gereken SGK işlemleri var. Bu işlemlerin yapılmaması veya geç yapılması halinde hem SGK'nın yüklü miktarda idari para cezaları söz konusu hem de teşviklerin riske edilmesi söz konusu olmaktadır. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz işçinin iş sözleşmesinin feshedilmesi halinde, çıkarılması halinde, işten çıkarılması halinde iş yerinde 30 işçi bulunuyorsa, ki burada iş kolunu baz alıyoruz, İşverenin o iş kolunda 30'dan fazla işçisi varsa ve işçinin de 6 aydan fazla kıdem varsa işçiler işe iade davası açabiliyor. Elbette ki bu işe iade davası ile ilgili biliyorsunuz 2018 yılından itibaren arabuluculuk müessesesi söz konusu. Daha doğrusu zorunlu arabulucuya başvurmak gerekiyor. Evet. İşçi işten çıkarıldığı tarihten itibaren bir aylık süre içerisinde öncelikle zorunlu arabulucuya gidecek. Zorunlu arabulucuda uzlaşma olmamış ise 15 günlük süre içerisinde arabulucunun konuyla ilgili düzenleyeceği tutanakla birlikte iş mahkemesinde dava açabilmektedir. Dava sonucunda davanın kesinleşmesinden sonra işçinin iş sözleşmesinin feshedilmesinin geçerli olmadığı veya gösterilen sebebin haklı olmadığına kanaat vermişse mahkeme ve yapılan yargılama sonucunda bu durum kesinleşmişse mahkeme kararının kesinleşmesi tarihinden itibaren dolayısıyla ne olacak burada? İşçinin iş başvurusunda başvurması gerekiyor. Daha doğrusu kesinleşen mahkeme kararını işçiye tebliğinden itibaren işçi almış olduğu mahkeme kararıyla birlikte ve tebligat alıntısıyla birlikte işverene işe başlatılması için başvuruda bulunması gerekiyor. Eğer ki işçi kesinleşen mahkeme kararı kendisine tebliğ edildiği tarihten itibaren 10 iş günü içerisinde mahkemeye başvurmamış ise bu durumda bütün haklarını kaybetmiş olacaktır ve insan kaynakları yönetiminin yani firmanın yapması gereken herhangi bir SGK işlemi veya ödemesi de söz konusu olmayacaktır. Demek ki buradaki çalışanlara özellikle altını çiziyorum. İşe iade davasını kazanmış iseniz 10 iş günlük bir süreniz var. Bu 10 iş günlük süre içerisinde zorunlu şart olmamakla birlikte noter aracılığıyla ispat açısından işverene işe başlamak istediğinizi dair irade beyanında bulunmanız gerekiyor. Bunu yapmadığınız takdirde 10 iş günlük süre geçtikten sonra bütün haklarınız kaybolur. İşçi 10 iş günü içerisinde başvuruda bulunmuşsa bu kez işverenin bir aylık süre içerisinde işçiyi çağırması gerekiyor işe başlatma yönünde. Eğer ki işveren bu süre içerisinde işçiyi başlatmamışsa bu kez mahkeme kararında öngörülen işe başlatmama tazminatı veya iş güvencesi tazminatı dediğimiz işçinin en az 4 ay en fazla 8 aylık ücreti tutarında olan tazminatı da ödemek zorunda kalacaktır. Şimdi konumuz SGK işe iade halinde yapılacak SGK işlemleri olduğu için bu konulara daha fazla girmeden SGK işlemlerini iki senaryo halinde sizlere izah etmeye çalışalım. Birinci senaryo, işçi 10 iş günü içerisinde işverene başvuruda bulundu ve işveren de bunu başlatmış ise bu durumda hangi SGK işlemleri yapılacaktır? <clears throat> Değerli arkadaşlar, bu durumda yapılması gereken olay şudur. Mahkeme kararına bakılması gerekiyor. Mahkeme kararı alındıktan sonra işçiye mahkeme kararı ne zaman tebliğ edildi? Tebliğ alıntısının alınması gerekiyor ve işçinin başvurusunun da bir kere bunların bir arada toplanması gerekiyor. Ve buna göre işçi hangi tarihten işten ayrılmış ise, örneğin 31.12.2020 yılında ayrılmışsa, bunu takip eden mahkeme kararında 4 aylık boşta kalan süre öngörülmüşse, o 4 aylık boşta kalan süre az önce vermiş olduğumuz örnekte 31 Aralık 2020 yılında işçinin iş sözleşmesi feshedilmişse bu durumda 4 aylık tahakkuk yapılması gerekiyor. 4 aylık tahakkuk nasıl yapılacaktır? <clears throat> 2021 Ocak ayına, Şubat ayına, Mart ayına ve Nisan ayına olmak üzere 4 aylık 120 günlük tahakkuk yapılacaktır ve bunlar için aylık muhtasar prim hizmet beyannamelerinin düzenlenmesi gerekmektedir. Muhtasar prim hizmet beyannamelerinin de düzenlenmesinden sonra bir de bu işçi işe başlatılacağı için daha önceden SGK sigortalı işe giriş bildirgesi aramamaktaydı. Ancak en son yapmış olduğu düzenlemelerle birlikte işçinin işe başlatılmasıyla birlikte yeniden sigortalı işe giriş bildirgesi verilmesini şart koştu. Demek ki SGK açısından yapılması gereken mahkeme kararında öngörülen boşta kalan sürelere ait ücretlerin 4 aylık, ki bu 4 ay olması zorunda değil. Mahkeme 3 ay vermişse 3 ay da olabilir. Genelde 4 ay olmaktadır. 4 aysa feshi izleyen 4 ay içerisinde 4 ay için ücret tahakkuku yapılarak ek muhtasar prim hizmet beyannamelerinin düzenlenmesi gerekmektedir. Ayrıca sigortalı işe giriş bildirgesi verilmesi gerekmektedir. Bütün bunlar yapıldıktan sonra SGK bu durumlarda mahkeme kararını da göz önünde bulundurmakta. Sigortalının işe başlaması için başvuru tarihi ve işverenin başvuru için işçinin başvurusu üzerine davet yazısına da bakmaktadır. Bu nedenle hangi sosyal güvenlik kurumunda işlem görüyorsa işverenin dosyası, o dosyanın bulunduğu sosyal güvenlik kurumuna hitaben bir dilekçe ekinde sigortalının işe başvuruyla ilgili olan dilekçesi, ayrıca mahkeme kararının tebliğ yazısı ve ayrıca işverenin gel başla dediği yazı ile 4 aylık maaş tahakkuklarına ilişkin muhtasar prim hizmet beyanname, ek muhtasar prim hizmet beyannamelerinin ile birlikte Sosyal Güvenlik Kurumu'na gönderilmesi gerekmektedir. Eğer ki bir üst yazı ekinde işçinin iş sözleşmesinin feshinin ve işe iadesinin özetlenmemesi halinde ve durumun SGK'ya açıklanmaması halinde, ayrıca az önce söylediğim eklerin de konulmaması halinde idari para cezalarıyla karşı karşıya kalması söz konusu olacaktır. Keza sizler dilekçede olayın işe iade davası olduğu ve bununla ilgili mahkeme kararının ekte bulunduğu, bu nedenle ek muhtasar prim hizmet beyannamelerinin düzenlendiği, sigortalı işe giriş bildirgelerinin düzenlendiği ve konuyla ilgili mahkeme kararının işçiye tebliğ yazısı, işçinin başvuru yazısı ve sizlerin gel başla dediğiniz yazıyı eklememeniz halinde SGK elbette ki bunun işe iade ile ilgili olduğunu bilmeyecek ve dolayısıyla olay karışacak. Karıştıktan sonra da bunun düzeltilmesi sorun olacaktır. Dolayısıyla kesinlikle bir dilekçede durumu özetleyerek ve az önce söylediğim belgeleri de ekleyerek SGK'ya bildirimde bulunması bütün işverenlerin lehine olacaktır. Böylece gereksiz kargaşa ve zaman kaybı da bertaraf edilecektir. Şimdi ikinci senaryoya geliyorum. Maalesef gördüğümüz kadarıyla isakarakas.com'a, Türkiye Gazetesi'ndeki köşemize, İstanbul Ticaret Odası'ndaki İstanbul Ticaret Gazetesi'ndeki köşemize ve sosyal medya hesaplarımızda birçok insan kaynakları yöneticisinden bizlere soru geliyor ve aldığımız sorularda maalesef çok büyük işyerlerinde dahi işe iade sonucu başlatmayan işçi ile ilgili SGK işlemlerinin yapılacağı konusunda haberdar olmayan çok sayıda İK yöneticisi olduğunu görmekteyiz. Hemen altını çiziyorum. İşçi 10 iş günlük süre içerisinde başvuruda bulunmuşsa ve buna rağmen işveren başlatmamış ise bu durumda işçi hem iş güvencesi tazminatı, yani işe başlatmama tazminatı diğer adıyla veya da diğer bir adıyla işe iade tazminatı dediğimiz en az 4 aylık, en çok 8 aylık ücreti tutarındaki bir tazminat ve ayrıca boşta kalan sürelere ilişkin en fazla 4 aya kadar olan süreyle sınırlı olmak üzere ücretler öngörmektedir mahkeme kararında. Hal böyleyken başlatılmayan işçi için yine SGK işlemlerinin yapılması zorunludur. Altını çiziyorum. İşçi işe başlatılmasa dahi boşta kalan 4 aylık süre için yine az önce ifade ettiğim üzere, örnekte verdiğim üzere 4 ay için ek muhtasar prim hizmet beyannameleri düzenlenmesi ve SGK'ya verilmesi gerekmektedir. Ayrıca buradaki süreler işe başlatmadaki sürelere göre, yani belgeleneceği süre farklıdır. Bütün bunları biz tek tek bu videoda anlatmamız söz konusu değildir. Sizden gelen sorulardan sonra tekrar biz sizlerin sorularını cevaplamaya devam edeceğiz. Ancak şunu ifade edeyim. İşe başlatılmayan işçi için işe başlatılan işçiden farklı olarak işten ayrılma bildirgesinin de düzenlenmesi gerekmektedir. Ve işten ayrılma bildirgesi düzenlendiği zaman işten çıkış kodunun doğru bir şekilde yazılması gerekmektedir. Yine işten çıkış tarihinin de doğru bir şekilde tespit edilmesi gerekmektedir. Bunlarla ilgili, bu ücretlerle de ilgili, boşta kalan ücretlerle ilgili maaş bordrolarının tahakkuklarının yapılması ve yine SGK